Pas verecek arkadaşım
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Vestel T V'lerde kanal güncelleme, kanal ayarlama otomatik nasıl yapılıyor onu size göstereceğim.
Herkes gününde olmayabilir. Önemli olan
Öncelikle ana sayfa tuşuna tıklıyoruz.
sonuç ne olursa olsun yaparmasını biliriz. Birlikte çok mu çok iyiyiz? Mavi.
Alt ok tuşuna basıyoruz. Buradan
Portekiz Türkiye. Top geçirmiyor. Harika gole kapadı.
ayarlardan kuruluma geliyoruz. Kurulumda T K G S kuruluma tıklıyoruz.
Hangisinden?
Buradan güncellemeyi başlat seçeneğini tıklıyoruz. Güncellemeler aranıyor şu an. on on beş saniye sürebilir bu. Kanal listeniz güncel diyor. Ben biraz önce güncellemiştim. Evet diyoruz. Evet, kanal listemiz güncel.
Heyecanını ve tutkunu yükselt. Gerisini oyuna bırak.
İyi seyirler arkadaşlar.
Ritmini yükselt.